İyi değilim bu aralar. Yarım kalmış bir şiir gibiyim. Yorgun bir şairin dudaklarında ve bir hüzzam şarkı hüzün garında. İyi değilim bu aralar. Yokluğun yüreğimde fay kırıyor. Gece, gündüz, amansız. Depremler oluyor gönül şehrimde. Çocuk düşlerim birer birer can veriyor. Zamansız. Yerle bir oluyor tüm umutlarım. Bir ben kalıyorum. Çığlık kadar çaresiz. Tek başıma, yapayalnız, kimsesiz. İyi değilim bu aralar. Dudak bükümüyüm solgun bir yüzde ve yaprak dökümü en asi güzde. Tebessümüm güvercin kadar ürkek, yanağıma kondukça ürperiyor. Ömrüm avuçlarımda, nefesim nefesimde eriyor. İyi değilim bu aralar. Her sabah gözyaşlarımla yıkıyorum yüzümü. Saçlarımı hırçın rüzgarlara taratıyorum. Sonra tenha bir sokağa salıyorum kendimi. Adım adım seni sayıklıyorum. Bitkin adımlarımdan can çekişiyor kaldırım taşları. Utanıyorum. Ve nasılsın diye soranlara hep iyiyim diyorum. Yani yalan söylüyorum. İyi değilim bu aralar.